Hem Milliyetçi Hareket Partisi'nin, Hak Parti'mizin hem de AK Parti'mizin ilçe yönetim kurulu üyelerimiz ve pazartesi itibariyle ilçe seçim kuruluna verdiğimiz Bodrum önümüzdeki dönem yönetecek saygıdeğer meclis üyesi adaylarımız ve saygıdeğer basın mensupları. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Böyle güzel bir günde, güzel bir tarihi mekanda sizlerle birlikte olmaktan son derece mutlu olduğumu ifade etmek istiyorum. Malumunuz yeni bir döneme geçtik. Bugüne kadar Sayın Cumhurbaşkanımızın e, görev vermesiyle başlayan adaylık sürecimiz Pazartesi günü saat ve sahi bitimi itibariyle meclis üyelerimizin de, şahsımızın da ilçe seçim kuruluna resmi olarak AK Parti ilçe başkanlığımız tarafından verilmesiyle artık resmen Cumhur İttifakı'nın AK Parti'den belediye başkan adayı olarak karşınızdayım. Ve şu anda aramızda birbirinden değerli meclis üyelerimiz var birazdan onları tanıtmadan önce genel bir değerlendirme yapacağım. Arkadaşlar biz adaylığımız açıklandığı günden itibaren Bodrum'umuzu karış karış geziyoruz. Güzel memleketimizi dolaşıyoruz. İnsanlarımızın ellerini sıkıyoruz. Yapacaklarımızı anlatıyoruz. Yaptıklarımız yapacaklarımızın teminatıdır diyoruz. Bodrum Yarımada'mızın kronikleşmiş sorunlarının çözümüne yönelik projelerimizi anlatıyoruz. Ve inanın biz diyoruz hazırız, kararlıyız ve önümüzdeki süreçte işte 31 Mart'tan itibaren Bodrum'da yeni bir belediyecilik serüvenle hep birlikte hazırlanıyoruz. Bodrum bir dünya kenti, çok önemli bir turizm merkezi ama sorun biriktirerek hayatına devam ediyor. Ciddi sorunlarımız var. Altyapıdan bir türlü tamir edilemeyen yollarımıza, Geri ulaşım alternatiflerinin yapılmamasına, trafik sorunumuza, musluktan atmayan suya, spor tesislerimizin olmaması, turizmcilerimizin, denizcilerimizin envai çeşit Bodrum'da sorunları var. Biz bunlarla ilgili bu kadromuzla birlikte ciddi bir hazırlık içerisindeyiz. Hatta dün bile alelacele İstanbul'a gittim geldim ve Sayın Kültür ve Turizm Bakanımız Mehmet Nuri Ersoy'la bir çalışma toplantısı yaptık turizm üzerine. İnşallah salı günde kendisi buraya gelecek. Yani biz projelerimizde sahadaki sorunları tespit ederek kimseyi ötekileştirmeden, kimseyi ayrıştırmadan, etnik dil din ayrımı gözetmeksizin her vatandaşımızı kucaklayarak, her vatandaşımızın yaşamına dokunmak suretiyle bir hazırlık içerisindeyiz. Zaten meclis kadromuzda bunun göstergesi. bu konuda ciddi anlamda çalışıyoruz. Hatta şunu gönül rahatlığıyla ifade edebilirim. Biz Bodrum yarımadasında Cumhur İttifakını Bodrum ittifakına dönüştürdüğümüzü ve ittifakın sınırlarını genişlettiğimizi samimiyetle söyleyebilirim. Çünkü baktığımız zaman partilerimizin oy dağılımlarına genel seçimlerde işte AK Parti'mizin bir oyu var, Milliyetçi Hareket Parti'mizin bir oyu var. Keza Büyük Birlik Partisi'ne oy veren vatandaşlarımız var. Ve hem 2014'te hem 2019 seçimlerinde şahsımın belediyeciğine oy veren bir kitle var. Ve bununla birlikte işte dün Bodrum Sporumuzu birinci lige çıkaran ve uzun süre Bodrum Spor Kulübümüzün başkanını yapan Rıza Başkanım gibi, Türsat başkanımız gibi, avukat Halime Üstok gibi, Nevzat Kamber gibi uzun yıllardan bu yana siyasetle birlikte çalıştığımız, yiyecek içecek, içecek sektöründen Murat kardeşimiz gibi, Zeynel Kılıç gibi turizmin duayen isimleri, orada işte Mumculardan bir kardeşimiz var. Hemen bir Karadenizli Genel Kılıç var. Karşımda görüyorum. Gene unlu mamuller sektöründen Murat Bey var. Deniz turizminden Enver Bey var. Bu tarafa baktığımız zaman şu anda Mustafa Uslu herkesin tanıdığı bir isim. Keza genç bir kardeşimiz Esnaf Turgut Reis'te Yasemin var. Ayşegül, Ayşegül pardon. pardon var. Ayşegül, pardon. E, Besiyat'tan ve Ortakent'ten Seher gene kardeşimiz var. Ayşegül. Milliyetçi Hareket Partisi kontenjandan bir hanımefendi Çiğdem Hanım var. E, Özcan Hanım var Yalıkabaklı. Ulaşım sektöründen Seher kardeşimiz var. Orada benim Konacık'ta yıllarca birlikte görev yaptığım <laughs> Aydınların, Bodrumların hemşerisi Özkan abimiz var. Gene Yakaköy'de hep tartışmaların merkezi biliyorsunuz Yakaköy. Ekrem kardeşimiz var. Doğu ve Güneydoğu'dan ve Van Özalp'tan bir kardeşimiz. Enver Urfal'ı biliyorsunuz. Ondan sonra böyle birbirinden, Cahit nerede? Cahit ayakta. Evet Cahit ayakta. Yine Akyarlar bölgesinde turizm ve inşaat yapı marketleri sektöründe faaliyet gösteren bir kardeşimiz var. Yani biz kısacası bizim öncülüğümüzdeki Bodrum'a hizmet etmek üzere, Bodrum'un sorunları çözmek üzere oluşturulan bu ittifakı genişleterek bir Bodrum ittifakına dönüştürme gayreti içerisinde hızla ilerliyoruz. Seçim dönemine kadar bu çalışmalarımız hızla devam edecek. Bizim derdimiz, davamız, sevdamız, sevginiz Bodrum arkadaşlar. Bodrum birlikli sorunların çözümü, Bodrum'daki kadınlarımız, Bodrum'daki gençlerimizin problemleri, Bodrum'daki üniversitedeki gençlerimizin yurt sorunları, kirlenen denizlerimiz, toplanamayan çöplerimiz ve <laughs> Bodrum halkıyla irtibatı kopmuş Bodrum Belediyemizin tekrar kurumsallaştırılması personelimizle birlikte özlük haklarında iyileştirmek suretiyle maaşları da dahil hiçbirine dokunmadan eğitim eksikliği varsa, donanım eksikliği varsa gidereceğiz. Onlarla birlikte Bodrum'u biz yönetmeye talibiz. Şu anda geldiğimiz tablo belediyeden memnuniyet oranı yüzde on beş halktan halkın belediyeden irtibatı kopmuş. Oysa ki Bodrum Belediyesi bizim vergilerimizle yereldeki mahallindeki ihtiyaçları karşılamak üzere kurulmuş bir yerel yönetim kurumudur. Maalesef bu kurum işlevini yıllardan bu yana yitirmiş. Biz bunu tekrar tesis edeceğiz arkadaşlar. Ve demin de ifade ettiğim gibi Bodrumlarla birlikte yöneteceğiz. Yerelin talebi, yerelde yaşayan halkın görüşü, ve yerelde yaşayan halkın projelerden memnuniyetini ölçerek birlik ve beraberlik içerisinde güle oynayan bir belediyecilik serüvenine hazırla hazırlanıyoruz. Biz herhangi bir ideolojiyi, herhangi bir yaşam şeklini, herhangi bir kültürü empoze etmeden var olana saygı duymak suretiyle Bodrum'da yaşayan vatandaşlarımızın yaşamın önündeki engelleri kaldırmak üzere çalışacağız ve mutlaka Sayın Başkanımızın da Zaman zaman Bodrum sporlarında söylediği bir söz vardır. İnananlar asla kaybetmez. Biz sizlere inanıyoruz. Bodrum'da hemşerilerimizin, vatandaşlarımızın sağduyusuna inanıyoruz. Bu seçimi alacağız ve Bodrum için çalışacağız. Evet. Hadi hadi hadi. Hadi.